Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz umarım iyisinizdir. Bugün yine sizlerleyim ve e, konu olarak üçlü ilişkilere dair bir açılım yapacağım arkadaşlar. E, yani sizlerden gelen en çok e, taleplere göre açılımlar gerçekleşmekte. İstediğiniz konuları her zaman söylediğim gibi bana iletebilirsiniz. Yani sosyal medya üzerinden de olabilir. Normal YouTube üzerinden de iletebilirsiniz ve bana ulaşmak için özel açılımlar için de adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden Fatos Tarot Okuyucusu adresindeyim. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla ulaşıp randevular için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen deste seç halinde yapacağım. Üçlü ilişkilerde aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duygusu nedir? Düşünceleri nedir? Eylemi olacak mı? Olası gelecekte sizleri ne bekliyor? Arası bozuk olanlar için iletişim olacak mı? Duygu, düşünce, eylem yapacağız. Üçlü ilişkilere dair bakalım. Aklınızdaki kişi sizin için ne düşünüyor? Duygusu, düşüncesi, eylem planı ve olası gelecek iletişim olacak mı? Ne zaman olacak? Güneş tutulması öncesinde bakalım. Yakın dönemde sizleri neler bekliyor? Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Yani bu beğenilere göre, yorumlara göre tekrardan açılımlar gerçekleşecek. Sık bir şekilde gelecektir. Şöyle bunlardan da birer tane seçtim. Üçlü ilişkilere dair böyle uğur böceği olan deste mi yoksa nazar boncuğu olan deste mi? Şöyle seçebilirsiniz arkadaşlar. İkisinden birini. Uğur böceği, nazar boncuğu. Ben hemen uğur böceğinden başlayacağım. Üçlü ilişkilerde son durum nedir? Aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylem planı. İletişim ne zaman olacak? İletişim olacak mı? Aklınızdaki sorulara cevap bulunması adına en çok beğeni yapan, abone olan kişilerin enerjisinin girmesi ve onlara hizmet etmesi amacıyla şöyle açıyorum hemen desteği ve sizlere anlatmaya çalışacağım.
Aklınızdaki kişiyle alakalı durumları, konuları. Şimdi aklınızdaki kişiyle geçmiş dönemde çok güzel bir bağınız, iletişimlerinizin geliştiği bir dönem başlamış. Üçlü ilişkide ani bir adımla hızlı bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. İlişkiye dair bir başarı sağlanmış olabilir. Yani bazı konularda planlayıp da harekete geçen, daha çok yani planlamadan hareket etmeyen, bazı şeyleri düşünmeden hareket etmeyen bir yapısı var ve size doğru bir e, düşünerekten, tartaraktan bir şeyleri harekete geçmiş ve e, kafasını karıştıran, kafasının karıştığı konular var aklınızdaki kişinin. Üçlü ilişkide e, birçok seçenek olabilir önünde ya da seçmekte zorlandığı, kafasında kurduğu olaylar, birçok kişi ve olasılık da olabilir. Aynı zamanda e, bununla alakalı evrene olumlu mesajlar göndermek, olumlu olumlamalarda bulunmak önemli tabii ki. Engin evrende birçok yani olasılık bulunmakta ve sizlerin ağzınızdan çıkan her cümlenin bir evrenden tekrardan geri dönüp dolaşıp sizi bir şekilde bulabileceğini, bulacağında bu da yani kanıtlanmış bir şey çekim yasasına göre. Ve yani bir konuda böyle beklemeye alınmış, e, bekleme de yani hastalıklı bir enerji, kafası karışıklığından da olabilir bu. Daha çok melankolik bir enerji hakim, e, kararsızlık enerjisi, kurban rolü e, enerjisi de olabilir. Bir sıkıntılı bir durum olmuş, yani hamle yapmamanız gereken, beklemeniz gereken bir dönem olmuş. Ve e, bu dönemin sonrasında bu kişi e, kafasını toparladıktan sonra bir harekete geçmek, bazı konularda e, maddi manevi kendini toparlayıp harekete geçmeyi düşünüyor. E, zorlukları aş, aşmak istiyor ve sizin e, de yani güçlü birisi olduğunuzu, keskin kararlarınızın olduğunu, soğukkanlı olduğunuzu düşünüyor. Kendisi de yine kendi ayakları üstünde duran güçlü bir karakteri var. E, bu desteğe baktığımda e, su grupları, su, ateş, e, topraklar fazla çıkmış. Özellikle su grupları var. Kılıç kraliçesi hava var. Değnek kraliçesi ateş grubundan var. E, Yani tılsım beşlisi yine bütün karma çıkmış yani kar, açılıma baktığımda. Ve güçlü bir teklifle size e, bir adım atmak, sizin için savaşmak, mücadele etmek, ilişkiyi ayakta tutmak için bir adımla gelebilir. Yani bu kafa karışıklığına rağmen ve e, iç sesinize güvenmeniz gerekiyor. Dediğim gibi engin evrene, yani evrenin e, sınırsız olasılıklarına güvenip iç sesinizden e, gelen, ruhunuzdan gelen, yüksek benliğinizden gelen sesleri dinleyip e, ona göre de hareket etmeniz gerekiyor. Bir konuda böyle dengesizlik olduysa, alma verme dengesinde bir sıkıntı olduysa bunlar şifalanacak. Yani şifalandırıcı ışık, yani bir şifa bulma, e, ilişkide dengeyi bulma, şifalanma, sizin sayenizde bu kişi e, şifayı, huzuru bulacak. Yani e, sizin ruhunuz ona iyi geliyor. E, Yani bu ilişkiye önderlik etmiş olabilirsiniz. Çok fazla kendinizden fedakarlık etmiş ve maddi manevi istediğiniz değeri bulamamış olabilirsiniz. Yani arkanızdaki kişi, aklınızdaki kişi böyle e, yani arkanızdan kör topal ilerleyen, size karşı sizin önderliğinizle ilerleyen, itekleyen bir çaba, çabayla ilerleyen bir durum olmuş. Bazen uzaklaşıp gidebilen bir yapısı var. Yani hep bir kaybettiği, yani sizi kaybettiyse sizi düşünüyor. Kayıpları var hayatında, hep olumsuzluklara odaklanan, kafa karışıklığı yaşayabilen, daha çok böyle melankolik ruh haline çok çabuk düşebilen bir yapısı var. Genel anlamda su olabilir, ateş olabilir. Ee, dediğim gibi bu genel bütün gruplardan da çıkmış. Ve yine bu konuda dört yönün meleklerinden şifa yardım isteyebilirsiniz. Yani ilişkinizin şifalanması için ee, ve şifalanacağı da gözüküyor. Dönem olarak baktığımda da yine en erken bir vakit olabilir. Ee, yani bir hafta ya da bir ay gibi e, bir süreç olabilir. bir on bir yirmi bir gibi e, rakamlarda da olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir teklifle gelme, artık üçlü ilişkide size doğru yol alma, planlayıp geçmişteki o güzel iletişimlerin e, olduğu, güzel döngünün olduğu, başarıların elde edildiği dönemin tekrar daha güçlenerek güçlü adımlarla ilerlenmesi. Sadece alma verme dengenize, uyumunuza, aradaki birbirinize karşı aldığınız, verdiğiniz maddi manevi şeylere dikkat edin. Yani uyumlu dengede kalmaya dikkat edin diyor kısacası. Ee, yine bu ikizler döneminin sonuna kadar da olabilir kartların e, verdiği duruma göre.
E, ikizler ve e, aslan dönemine kadar bir güçlenme olabilir arkadaşlar. Yani dengeyi, huzuru bulma ve e, yani iç sesinizi de burada iç sesinize göre hareket edebilirsiniz. Peki buradan hangi e, kartlardan ne olumlamalar verebilirim sizlere? E, burada çok genelde kutsal ruh üzerine verilmiş. Demek ki ruhsal bir çalışma yapılması, kutsal ruhlarla ilgili. E, Engin Evren vermiş mesela onu e, ve yüksek benliğini sırayla e, buna söyleyeceğim. Olumlamasını vereceğim. Engin Evren'e baktığımda ilahi bilincin nimetleri. Yani birçok olasılık var diye söylemiştim evrende. Bunları harekete geçirmek için içim Tanrı'nın ışığıyla doluyor, ilahi bilinç bana yol gösteriyor, evrenin nimetleri hayatıma akıyor ve e, aktı da oldu bile diyelim bütün kolektif adına e, şifa olması dileğiyle. E, yani engin evren bu şekilde. Şifalandırıcı ışıkla alakalı ya da e, yüksek benliğinizle alakalı bir e, olumlamaya baktığımda hemen şurada e, bir de bunu söyleyeyim. Ebedi benliğimin değerine ve gücüne layık bir şekilde yaşıyorum. Ruhum beni ihtiyaç duyduğum bütün çözümlere ulaştırıyor ve kolektifim adına oldu, oldu ve oldu, şifa oldu. Şimdiden gerçek oldu diyelim. Yani bu destenin genel enerjisine baktığımda birçok kafa karışıklığına, aklınızdaki kişinin birçok kafasında kurduğu, yarattığı hayal dünyası da olabilir, karışıklıklar, yani kendi bilinçaltının karmaşası da olabilir, bu çöplüğü de olabilir. Birçok sıkıntıya rağmen tekrardan bir güç kazanılma, gücünüzü tekrardan toplayıp e, duygusallıktan çıkıp daha çok güçlü adımlarla geldiği, size karşı yöneldiği, e, soğukkanlılıkla ilerleyerek e, birbirinizin gücüne inandığınız, e, sevginizi de e, gösterdiğiniz, yani cesaretinizi birbirinize gösterdiğiniz tutkuyla size bağlı olduğunu gösterdiği, e, zorlukları sizle yenmek istediğini göstererek de e, bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu e, dengeyi de sağlayıp. Yine dört yönün meleklerinden vermişti. Burada e, dört yönün meleklerinin olumlamasını da hemen vereceğim.
Yani e, buradan da Azrail, İsrafil, Mikail ve Cebrail e, meleğinin gücünü ve harikulade enerjisini çağırıyorum. Konunun ismi neyse nokta nokta konusunda yardım ve şifalanmak istiyorum ve teşekkür ediyorum ve e, bütün konular ve dilekleriniz için gerçek olması e, dileğiyle arkadaşlar. Yani bu kişinin e, sizle bir başlangıç yapma isteği, sizinle iletişim kurma isteği var. Size olan e, sevgileri var. E, sizle olan heyecana, e, tutkulu durumlara inanıyor, mücadelelere girebileceğine inanıyor ve tekrardan da sizle bağlantı kurabilir. Bazen olumsuz duygulara kapılsa bile e, tekrardan bir güç kazanma gözüküyor ilişkinizde. Bu deste böyleydi. Genel olarak aldığım enerji. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumunuzu yaparsanız sevinirim. Yorumlar açık olduğu zaman tabii ki. İstediğiniz konuları da yorumlar kapalı olsa bile eski videoların altına yazıp ona göre söyleyebilirsiniz, bana iletebilirsiniz. Şöyle hemen bu desteğe bakacağım. Üçlü ilişkide aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Şimdi buna bakarsam, ee, geçmişte onu etkileyen, yani üçlü bir durumun içinde olduğunu e, bilerek ya da farkında olmadan bile artık e, üç kişiyi ilgilendiren bir konu olduğunu, bu kişinin hem e, maddi manevi böyle e, işlerinin iki üç kişi bir toplulukla konuştu, onlardan fikir aldı, üçlü bir durumun içinde oldu. Ama yine de sizden e, huzur buldu, yani sizle huzuru, mutluluğu, sevgiyi buldu. Yani niyet olarak e, huzuru, mutluluğu bulmak isteyen bir kişiymiş ve e, maddi manevi ona e, bir şeyler katabileceğinizi, ona bolluk bereket getirdiğinizi ve e, sizle e, maddi manevi bir yükselme yaşadığını gösteriyor. Yani size hak ettiğiniz değeri vermek e, ve kendi de yani hak ettiği şeyleri yaşamak istiyor. Yani bilinçaltında güzel bir döneme, yani sizle mutlu olmak, e, artık e, yani kendinizi daha iyi, sizin yanınızda daha iyi hissediyor.
Ve e, yani duygusal olarak bir bağlılık var. Sizin ona karşı olan hislerinizin e, farkında, duygusal anaç yapıda bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Bazı konularda risk almayan bir yapısı var. Etrafına e, bazen duvar örebilir. Yani etrafına çit çekip daha çok alanını korumak isteyebilir. E, üçlü durumu da bozmak istemeyen, hem aynı zamanda da böyle bir zaman kaybı yaşamış da olabilirsiniz bu ilişkiden. Yani uzun zamanlı olmasa bile e, akıp giden zamanın içinde kaybolup bir döngüye saplanmış olabilirsiniz. Yani bekleme döngüsü gibi. Eğer e, sıkıntılı bir durum varsa bu dört vakit içinde bir çatı altına gelip bunları aşarak böyle bir e, kutlama, e, ciddi bir tek yani ciddi bir teklif derken e, bu yani bir kutlama, bir şeyin kutlaması, artık aynı çatının, e, aynı binanın, aynı alanda bir yerde, yani e, kapalı bir alanda bir araya gelerek bir sevinci kutlama, e, daha coşkulu olduğunuz bir dönem e, başlayabilir. Yani sizinle güzel bir yola çıktığını, sizle olmaktan memnun, huzurlu, mutlu, hak ettiğiniz, e, yani siz ona hak ettiği değeri verdiğini, e, aynı şekilde size hak ettiğiniz değeri vermeyi düşünüyor. E, ne kadar kendi alanını, e, etrafını korumak istese de, bazen zaman kaybına alakalı durumlar olsa da e, bu yola çıkmaktan e, güzel bir yolculuk olduğunu düşünüyor. Yine ikilemleri olacak. Yani iki kişiyi aynı anda idare etme enerjisi yoğunlukta. Bu kişi de yani geçmişten e, geçmişten beri bu durumu sürdürmüş. İki konu iki konu arasında, iki iş iki konu arasında e, devir daim olan e, belli bir e, yani kısır döngüye de saplanmış olabilir. Ama artık yani şanslı bir döngünün başladığı, kadersel bir ilişki oldu. Bu konuda artık e, şansınızın açıldığı ve bir artık sizi sevindirecek, minnet duyduğunuz bir e, zaman da olabilir. Bir büyük bir sevinç duyma, mutluluk, huzur. Artık e, genel anlamda güzel, birbirinize destekleyici, gücünüzün arttığı şanslı bir döngüye girilebilir on vakit içinde en geç. E, böyle güçlü bir adımla da size gelmek istiyor bu aklınızdaki kişi. E, genel anlamda toprak grubuyla bağlantılı olabilir. Toprak, ateşler çıkmış e, ve su grupları çıkmış genel anlamda. E, size gelmek, bir teklifle sizi mutlu etmek, bir adım öteye götürmek, ilişkiyi daha e, yani size olan sevgisini e, tutkusunu, heyecanını tekrardan da dile getirmek isteyebilir. Yani karşılıklı bir e, durum var. Destekleyici bir bağlantı var e, aranızda. Yani birbirinize destek, e, kol kanat geren, e, sevdiğiniz konularda ya da uğraştığınız konularda birbirinize yardım eden ya da anlayışla karşılayan, e, birbirini dinleyen de olabilir bu her konuda e, anlayan, dinleyen bir e, destekleyici bir yönünüz de var, birbirinize bağlantınız var. Ee, yine en erken dört vakit demiştim. dört gün dört hafta içinde mutlu bir kutlama, mutlu olacağınız, tamamlanacağınız ve artık on, en geç on vakit içinde de kadersel tekrardan güzel bir döngüyle e, güzel bir zamana adım atacağınız, şanslarınızın açık olduğu e, güzel bir döneme de, döngüye de adım atılabilir. Genel anlamda e, kehanet kartları da yani niyetlerinizin konusunda e, yani olumlu, güzel bir yolculuk olduğunu, bu ilişkiden huzur, mutluluğa erdireceğini, hak ettiğinizi, e, yaşamanız gereken ne ektiyseniz onu biçeceğini, e, yani huzurun, sevginin, saygının, desteklemenin, birbirine e, kol kanat germenin e, olduğu güzel bir ilişkiyi anlatıyor bu desteğe baktığımda. Peki burada hangi e, konuyla ilgili riske girmemek istiyordu aklınızdaki kişi? Bununla alakalı hemen e, bunu nasıl e, olumlamasını yaparız? Riske girmemekle alakalı bir sorununuz varsa iki taraflı. E, dünya harika bir yer ve onun benim olması için gereken bütün güce ve kaynağa sahibim ve bütün kolektifim adına oldu ve şimdiden oldu, şifa oldu, oldu bile e, diyelim. Yani bu duruma baktığımda ne kadar üçlü durumlar olsa da bunlardan yılmadığınız, birbirinize bolluk bereket kattığınız, sevgi kattığınız, e, duygusal bir bağlantıyı içeriyor. Aklınızdaki kişi güçlü bir karakterde, daha çok e, toprak, e, ateş ve sular e, yoğunluk çıkmış. Yani kupa kraliçesi su, değnek prensi ateş, yine tılsım dokuzlusu toprak grubunu anlatır. Bunlardan yoğunlukta olabilir. Genel bir bakım tabii ki. Bütün yani üçlü durumları, ikilemleri olsa da bir arada mutlu olmaktan, huzur, mutluluk duyduğunuz, yani birlikte olmaktan mutluluk duyduğunuz bir süreç var. Ve bütün yani sizin için Engelleri aşarak da bu kişi savaşıp mücadele edip yönü size doğru gelmek, sizinle daha ileriye götürmek, bazı şeyleri, hedefi size doğru yönelmek oluyor aklınızdaki kişinin. Yani bu deste adına böyleydi. Umarım hepiniz için hayırlı, huzurlu şeyler yaşanır arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım.